Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ. إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Yasin suresinden 10, 11 ve 12. ayetler. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Onlar için müsavi, eşit, aynı. Uyarsan da, uyarmasan da, uyardığında da, uyarmadığında da durum değişmiyor. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ اِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ اَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَث. Örneği köpeğin örneği gibi. Üzerine yürüsen de dilini dışarı çıkarıp soluyor. Bıraksan da dilini dışarı çıkarıp soluyor. Yani tepkisi değişiklik arz etmiyor. Aynı tepki veriyor. Senin verdiğini anlamlandırmıyor, faydalanmıyor. Bir değişiklik göremiyorsun onun halinde. Verdiği tepki standart. Sevaun aleyhim. Bunlar da öyle eşit, aynı tepkiyi veriyorlar. İster uyar, ister uyarma. Bu ifade uyarsan da uyarmasan da ifadesi, uyarsan da olur, uyarmasan da olur anlamında değil. Sen uyarsan da uyarmasan da onlar için eşittir diyor Cenab-ı Hak. Elbette ki uyaran kimse açısından değil, uyarılanlar açısından eşit. Yoksa ayetin manası böyle kimseleri uyarmana gerek yok. Bunlar da uyarsan da uyarmasan da bunlar için fark etmiyor diyor Cenab-ı Hak. Doğru. Çünkü onlar kapanmışlar, duyduklarını da anlamlandırmıyorlar, duymak istemiyorlar vesaire. Bu nedenlerle onlar için eşit kalıyor sonuç. Uyarıldıkları halde, uyarıldıkları halde değişiklik arz etmiyor. Ama bu eşitlik onlar için geçerli. Ayette zaten وَسَوَاءٌ Onlar için eşit. Uyaran açısından öyle değil. Uyaran açısından uyardığı zaman vazifesini yerine getirmiş oluyor. Uyarmazsa değişik olur. Vebal altında kalır. Dolayısıyla bu ayetleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nazil olduğunda şu halde ben artık falancıları uyarmama gerek yok. Cenab-ı Hak uyarsan da bir, uyarmasan da bir dedi diye bir yaklaşım sergilemedi. Çünkü Allah onlar için eşittir dedi. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ, onlar için müsavi. Uyarsan da onlar için aynı, uyarmasan da onlar için ayrı. Aynı. Bu uyarma vazifesini, uyarma sorumluluğunu ortadan kaldırmıyor. Bu bir. İki, biz kimlerin onlar olup olmadığını bilemeyiz. Biz kafamıza göre işte falancalar, bunlar Cenab-ı Hakk'ın şu bahsettiği tipten insanlar. Bunlara uyarsan da uyarmasan da bir, dolayısıyla boşuna zahmete girmeyelim şeklinde bir fikir yürütemeyiz. Bir, bunu biz tespit edemeyiz. Bunlar kimdir, kim değildir. Kimler ayette bahsedildiği bir biçimde kapanmış, yani kendini yalıtmış, kapanmıştır ve o kadar yalıtmış ki dışarıdan gelen malumat ona tesir etmiyor. Bunların böyle kimselerin kim olup olmadıklarını biz dışarıdan teşhis edemeyiz. Kaldı ki teşhis etsek bile bunu Cenab-ı Hak bu ifadeyi biz uyaralım yahut uyarmayalım, bize uyarmama serbestisini vermek için değil, karşı tarafın kapandığında nedenli artık bilginin onlar için anlamsız olduğunu ifade etmek için söyledi. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ, dolayısıyla oradaki ayetteki ifadesiyle onlar için müsavi ama bizim için müsavi değil. Biz yine uyaracağız. Biz uyardığımızda vazifemizi yerine getirmiş oluyoruz. Eğer uyarmazsak vebal altında kalırız. Dolayısıyla uyarmamış olmak bize olumsuz yansır. Her ne kadar karşı taraf açısından fark etmese de. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ, dolayısıyla onlar için müsavi, eşit. اَاَنْذَرْتَهُمْ, uyarsan da, اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ, uyarmasan da ne oluyor? لَا يُؤْمِنُونَ, iman etmiyorlar. Onlar açısından netice değişmiyor. Bu neticenin değişmeyişinin altındaki neden onların önlerinden ve arkalarından setler ile artık çevrilmiş olmaları ve boğazlarına kadar halkalar ile dolu olmaları. Böylece vahye veya kendilerine sunulan mesaja kulak veremiyor, göz atamıyor, bunlarla alakadar olamıyor olmaları. Bu sürece nasıl girdiklerini, bu süreci nasıl başlattıklarını ve nasıl ısrarla bu neticeyi elde ettiklerini önceki dersimizde işlemiştik. Ayette Cenab-ı Hak 11. ayette, bugün için okuyacağımız ayette Bunları uyarsan da uyarmasan da bunlar için fark etmiyor dedikten sonra senin uyarın kimlere yarar konusuna geliyor Cenab-ı Hak. İnnemâ tunziru men itteba'a zikra. Sen ancak innemâ tunziru, sen ancak uyarırsın, uyarıyorsun kimi? Men itteba'a zikra. Zikrin peşine takılanı, zikrin izini süreni, hatırlatmanın izini süreni. Sen ancak hatırlatmanın izini süren, hatırlatmanın peşinden gideni uyarırsın. Demek ki sallallahu aleyhi ve sellem meccanen, umumen herkesi uyarıyordu. Ancak onun uyarısının bazıları açısından eşit, yani karşılıksız, anlamsız olduğunu öğrendik. Bazıları açısından da anlamlı. Anlamlı olanlar kimler? Zikrin peşini sürenler, zikrin izini, hatırlatmayı takip edenler, hatırlatmanın izini sürenler açısından böyle kimselere senin uyarın işe yarar. Böyle kimseleri sen uyarıyorsun. Şu halde demek ki uyarının, inzarın faydası yegane sadece ve sadece zikrin ve hatırlatmanın izini süren kimseler açısından geçerli. Bu kritere baktığımızda bu kriter uyaranlar uyarıcıyla ilişkili bir şey değil, uyarılanla ilişkili bir şey. Şu halde uyarıdan istifade etmek, gelen ayetleri, gelen zikri anlamlandırmak ve buradan sonuca gitmek dediğimiz, yani hidayet olma süreci kişinin kendisiyle alakalı bir şeydir. Değil mi ki Cenab-ı Hak اِنَّمَا تُنْذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ, sen ancak zikrin izini süreni uyarabilirsin. Başkalarını uyaramazsın. Onları uyardığın zaman bile netice değişmiyor diyor. Şu halde bu, yani neticenin aldığı renk veya sonuç kişinin kendi durumuyla alakalı bir şeydir. Dışarıdan müdahalelerle, dışarıdan etkenlerle değişen bir şey değil. Kişinin kendisinin verdiği tepkiyle alakalı bir şey. Bu da zaten temelde adaletin tecellisi veya adaletin ta kendisidir. Öyle olmasaydı o zaman peygamberler yakınlarına, sevdiklerine, imtiyaz sağlamak istediklerine hidayeti kavuşturur, ulaştırır, inzarı onlara iyicene yapar. İstemediklerine, sevmediklerine, uzak kaldıklarına da inzardan mahrum ederlerdi. Ancak olay böyle gelişmedi, süreç böyle işlemedi. Cenab-ı Hak peygambere şu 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 özellikte olan kimseler dedi ve özelliklerini saydı. Bu özellikler de yine kişiyle, yani alıcıyla ilişkili özelliklerdi.
Bunlara uyarsan da uyarmasan da bir, İraz eden, yüz çeviren, hakikati gördüğünde umursamayan, üstünü kapatan, görme, işitme ve akletme duyularını harekete geçirmeyen, kullanmayan, böyle kimseler için senin inzarın fayda etmez. Ağzınla kuş tutsan, en güzel ifadelerle, en belir ifadelerle anlatsan hiçbir şey değişmez. Bunlar bu yaklaşımı sürdürdüğü sürece netice hasıl olmaz. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Öyle bir adalet ki peygamber bütün marifetini, bütün içtenliğini, bütün sevgisini, samimiyetini de ortaya koysa, eğer karşıdaki ben almıyorum, almak istemiyorum, hakikati görmek, kabul etmek ve itiraf etmek istemiyorum diyecek bir yaklaşımı sergiliyorsa netice alamıyor. O yüzden Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ, sen sevdiğine hidayet veremezsin. Sen sevdiğine doğru yolu iletemezsin. Bu süreci sevdiğin bir kimse için zorunlu olarak, yani cebren işletemezsin. Ta ki o buna gönüllü ve istekli olsun. Eğer gönüllü ve istekli olmadığı sürece sen bunu beceremezsin. İnneke la tehdi men ahbebte. Sen sevdiğine hidayet ediyor değilsin. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Ancak Allah dilediği kimselere hidayet ediyor. Cenab-ı Hak dilediği kimselere, Cenab-ı Hak kimlere diliyor? İşte bu okuduğumuz ayetlerde kimlere dileyip kimlere dilemediğini anlatıyor. Kapanan, görmezden gelen, yok sayan, inkar eden, gördüğü hakikat ile yüzleşmeyen, çift kişilikli, kendisine saygı duymayan, içinde beliren hakikati bastıran, üstünü örten bu tür kimselere, yani zalim tiplere Allah hidayet etmez. Böyle kimseler için peygamberler yırtınsa da, sevdikleri de olsa, akrabaları da olsa, peygamberler bütün gayretlerini böyle kimselerin hidayeti için teksif etseler, yoğunlaştırsalar da sonuç hasıl olmaz. Allah'ın adaleti işler, Cenab-ı Hakk'ın dediği gerçekleşir. Onlara uyardığı halde netice hasıl olmaz. Uyarı kimlerde işe yarar? Uyarı falancanın yakınlarında işe yarar. Uyarı filanca soydan gelenlerde işe yarar. Uyarı falanca kabileden olanlarda işe yarar. Uyarı şu milletten olanlardan işe yarar. Böyle bir ifadeyi nerede bulursanız bulun, onu ilk gördüğünüzde onu akıl doğrudan reddeder. Çünkü Allah'ın bize verdiği akletme yetisiyle biliyoruz ki kişi kendi tercihleriyle, yaptıklarıyla, ortaya koyduklarıyla, gayretleriyle, fedakarlıklarıyla bir şey elde edecekse edecek, Aynı şekilde yani olumlu bir şey elde edecekse edecek, aynı şekilde bir cezayı hak edecekse de bu hak ettiği ceza yine kendi yaptığı olumsuz tercihler sonucunda, kendi yaptığı suçlar sonucunda olmalı. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir suçlu başka bir suçlunun günahını çekmemeli. Kur'an'da ayette Cenab-ı Hak öyle diyor. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir suçlu başka bir suçlunun günahını çekmez. Önceden filancaların filancaların yaptığı günahtan ötürü veya falancaların ettiği bir şeyden ötürü bir nesil, bütün bir insanlık günahkar doğmaz, günah içerisinde bulunmaz. İnsan ne yaptıysa, hangi tercihi ortaya koyduysa onun neticesini elde etmeli. Hiç kendi tercihleriyle alakalı olmadığı halde içinden geldiği bir nesil dolayısıyla da kimse yahut kimsecikler doğduğu andan itibaren ayrıcalıklı, üstün ve hidayet sahibi, olgun, kamil değillerdir. Bunu da zaten en baştan akıl reddeder. Akıl neyi akletmek ile hangi neticeye varıyoruz? Akletmeyi küçümsemeyin, bu Allah'ın bize verdiği bir yetenek. Bununla vahiyi anlamamızı, bununla sözlerini irdelememizi, bununla etrafımızda gözlem yapıp ayetleri anlayıp irdelememizi, temyiz etmemizi, hak ile batılı, iyi ile kötüyü, bunlar için verdi Cenab-ı Hak bize bunu. Dolayısıyla oracıklardan, onun vasıtasıyla elde ettiğimiz sonuçlar bizim için bir kılavuzdur. Kur'an-ı Kerim de tam da bununla örtüşen bir biçimde önümüze koyuyor hidayet sürecini. Diyor ki اِنَّمَا تُنْذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ. Bir an için kendinizi bu ayetin muhatabı olarak düşünün. İlk size nazil olduğunu düşünün. Ne kadar çarpıcı ve ne kadar sınırlayıcıdır. İnnemâ.